Herkese merhaba. Nalan'ın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tahinli cevizli kurabiye tarifi hazırladım. Çay saatlerinizde çocuklarınızın beslenmesinde her zaman hazırlayabileceğiniz bayatlamayan bir kurabiye tarifi paylaşıyorum bugün sizlerle. Öncelikle bir karıştırma kabına 3 su bardağı un, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kabartma tozunu ekleyelim ve bu malzemeleri parmak uçlarında da çevirerek karıştıralım. karışımının ortasını elimizle açalım. İçerisine yarım çay bardağı bitkisel yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 2 adet yumurtanın 1 adet sarısını üzeri için ayıralım. Geri kalanlarını karışıma ilave edelim ve elimizle önce tüm malzemeleri karıştıralım. Kenarlarından unları alarak yavaş yavaş karışıma ilave edelim ve hamuru yoğuralım. Buraya kadar videoyu izleyen sevgili takipçilerim yorum kısmına kalp emojisi olabilir. Tarifim hakkında fikirleriniz olabilir. Yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. hamuru elimizde güzelce yoğurduk ve çok güzel bir kıvam aldı. Toparlayarak streç filmle sarıp 10 dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlendi. Tezgahımızı unluyoruz ve hamurumuzu açıyoruz. Açtığımız hamurun üzerine bir çay bardağı tahin dökelim ve spatula ile her yerine yayalım. Tahinin üzerine bir çay bardağı toz şeker serpelim. Siz isterseniz esmer şeker de kullanabilirsiniz. Şeker oranını kendi zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. En üst katalı bir çay bardağı cevizi serpelim. hamuru kenarlarından kıvırarak rulo şeklinde sarıyoruz. kenara e ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürelim. Son olarak susam serperek süslüyoruz. ruloyu verev şeklinde dilimleyip yağlı tereyağı serdiğimiz tepsiye yerleştiriyoruz. 175 derecede 35 dakika pişirdikten sonra Fırını 150 dereceye getirelim ve 15 dakika daha pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra tepside 15 dakika dinlendirelim. Daha sonrasında servis yaparak afiyetle tüketebilirsiniz. Çay saatlerinizde çocuklarınızın beslenmesinde her zaman hazırlayabileceğiniz bayatlamayan kahin cevizli kurabiye tarifimi bugün sizler için paylaştım. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere hoşçakalın. Hepinize sevgiler.